Geçenlerde Cuma'ya gittim.
Ne zaman?
Salı, ben salıları gidiyorum, daha sakin oluyor.
Benim boxerlarım eskidi ya.
Ben sana bir boxer alayım. Olmazsa benimkini vereyim.
Seattle için iftar vakti.
Haydari mi süzme yoğurt mu?
Sadece yoğurt.
Patlıcandan hoşlanıyor musunuz?
Bayılırım.
Mastürbasyon yapıyor musunuz?
Hayır.
Hiç mi?
Hayır. Patlıcanla ne ilgisi var?
Patlıcanla bir ilgisi yok.
İyi geceler sayın dinleyen. Sizinle yatmış mıydık?
Siz nasıl bir program yaptığınızı düşünüyorsunuz?
Dostum biz prensip olarak düşünmüyoruz.
Ben dün geceyi hatırlamıyorum.
Ben 1980 sonrasını hatırlamıyorum.
New York için iftar vakti.
Zamanımızı çarçur ediyoruz ya burada. Hadi Olimpos'a gidelim.
Olur.
Canım benim, yalarım.
Bir mukavele bende.
Kim bu Erol Egemen ya?
Hakikaten kim lan bu Erol Egemen?
Ya who the fuck is Erol Egemen ya?
Bana kalırsa hayat yanlış zamanda yanlış yerde olmaktan oluşur.
Ne yaptın hayatta? Yani 500 milyon dolarlık bir satış mı yaptın yoksa Süveyş kanalını iki yere geçtin mi?
Ben Cem Akaş'ın kitabını istiyorum.
Şüphesiz.
Olur mu?
Şüphesiz.
Gelip alabilir miyim?
Absolutely.
En sevdiğiniz pozisyon ne mutfakta?
Hepsi.
Efendim?
Hepsi.
Fark etmez mi hepsi mi?
Hepsi.
Peki hiç seks yaparken yumurta pişirdiniz mi?
Evet.
Ben tahrik oluyorum.
Ben de. Peki size kolay gelsin. Bundan sonraki hayatınızda iyi orgazmlar diliyorum.
Anılar anlatıldığında yitmez mi?
Anılar anlatılınca acıtır.
Neden her konuştuğunuz ucu sekse dokunuyor?
Hayatta ucu sekse dokunmayan bir şey var mı? Varsa da biz bilmiyoruz.
Kim bu Erol Egemen dedim ya?
Kim lan bu lavuk? Kimse çıksın ortaya.
Haftaya kına gecesi yapıyoruz.
Sizin programınıza da size de çok kıl oluyorum aslında.
Evet.
Ama yine de aradım.
Bravo.
Abi her zamanki gibi çalmamak üzere bir şarkı isteyebilir miyim?
Tabii.
Pearl Jam'den Immortality.
Memnuniyetle sayın dinleyen. Pearl Jam'den Immortality çalmıyoruz.
Kına gecesini açıyoruz.
Fasulyeye yarım kilo şeker koyan herkesi kınıyoruz.
Orhan Gencebay'ı sevmeyenleri kınıyoruz.
George Best'i sevmeyenleri kınıyoruz.
Evinde balyoz bulunduranları kınıyoruz.
Siz rockçı değil misiniz? Neden Türkçe çalıyorsunuz?
Sana ne?
Sana ne? Gidiyor muyuz Olimpos'a?
Hadi.
The only way to tell my story. I'm a rock and rollin' loser to the end.